Bakanımızın bize verdiği talimat, burada özellikle hanımlar için, kadınlarımız için koyduğu bir misyon var. Yola çıkarken söylediği kadına karşı ayrımcılık ırkçılıktan beterdir denen bir anlayışın mensuplarıyız. Ve biz bölgecilik yapmıyoruz. Biz dili, dini, mezhebi ne olursa olsun, kadın olsun, erkek olsun, eşref-i mahlukat olan doğan her kardeşimizin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak birinci sınıf vatandaş olması için Sayın Başbakanımızın başkanlığında ekip olarak büyük bir mücadele veriyoruz. 10 yıl önce yola çıktığımız zaman bu yapacağımız çalışmaları anlattık. 10 yılın sonunda alnımız ak, başımız dik, daha yapacaklarımızı milletimizle beraber yapacaklarımızı anlatıyoruz. Değerli kardeşlerim, doğuştan gelen herkesin bir eşitlik hakkı var. Vatandaşlık hakkı var. O yüzden bölgenin ihtiyacı olan ekonomik kalkınmayı sağlamak için daha fazla mali desteği buraya verdik. Bölgenin talebi olan yasakları kaldırmak için, yolsuzluğu ve yoksulluğu önlemek için Güneydoğu'nun bir evladı olarak en büyük pozitif ayrımcılığı buraya verdik. Ve burada en büyük kazanım çocuklarımıza, gençlerimize ve kadınlarımıza yapıldı. Özellikle şartlı nakitte yoksulluk eğitimin önünde engel olamaz dedik. Yaklaşık 2.600.000 anneye kız çocuklarını okutsunlar diye mali destek verdik ve yaptığımız çalışma sonunda bugün temel eğitimde kızlarımız ve erkeklerimizi eşit bir şekilde eğitim imkanı sağladık. Sağlıkta dönüşüm yine en çok kadınlarımız, bebeklerimizin ve gençlerimizin işine yaradı. Doğan her çocuk artık sigortalı doğuyor. Annesi babası kim olursa olsun, sağlık güvencesi ne olursa olsun 18 yaşına kadar sağlık imkanlarından istifade ediyor. Faruk Çelik Bakanımızın makamı o kadar önemli ki, çalışma hayatı, çalışma barışı çok önemli ama aynı zamanda sosyal güvenlik ayağı o kadar kıymetli ve o kadar önemli bir alan ki biz o yüzden bakanımla sürekli beraber çalışıyoruz. Kadınımızın, kızlarımızın yaşam kalitesini yükseltmek için ne yapmak gerekiyorsa hep beraber hareket ediyoruz. Engelli bir çocuğu varsa bir ablamızın 5 yıl erken emekli olma hakkını getirdik. Şimdi önümüzde büyük bir paket var. Sayın Başbakanımızın talimatıyla bu işi bir an önce bitirin dediği kadınımızın yaşamına dair Aile yaşantısıyla iş yaşantısını uyumlaştıracak büyük bir paketi hayata geçiriyoruz. Hem eğitimde, hem sağlıkta, hem istihdamda kadını, kızı, erkeği, insanımızın yaşam kalitesini yükseltecek şekilde yolumuza devam ediyoruz. Sizinle kader birliği yaptık. Sizinle etle tırnak olduk. Siz mutlu olduğunuz sürece biz mutluyuz. Siz huzurlu olduğunuz sürece biz huzurluyuz. Siz güçlü olduğunuz sürece biz güçlüyüz.